Bir of çeksem şimdi, bir duman sigara işkence ciğerlerime. Ağlamaklı gözlerim, feri olmayan parmaklarımla karalarken beyaz bir kağıdı, silüetin aklımın odalarında. Güne hasret geceler, karanlık besteler ayrılık şarkısını. Sevinç uğramaz oldu buralara. Hüzün hiç düşmez yakamdan. Kime anlatsam seni, senden kalanları? Bir enkaz yüreğimin tam ortasında. Aşkzede yüreğim, senzede bir yalnızlığın kalabalığı bu bendeki. Gitmelere doyamadın. Gittiğin yerden yağdı gözlerim. Sağanak sel oldun, aralığın ortasına döndü Temmuz'um. Sevmelere doyamadım. Bir hoşça kalın esiri tükenen sözlerim. Sana sayfalarca yazdım. Şiir oldun yüreğimden dudaklarıma aktın. Gitmelere doyamadın. Sen gitmelere doyamadın.